Sems Yoga YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir içerik hazırladım. Yine diğer içeriklerim gibi on dakikada güzelleş ve auran güzelleşsin ve inanılmaz derecede insanlar senin enerjine çekilsin ve gerçekten güzelliğini fark etsin. Bu meditasyonla birlikte biraz rahatlayacağız. Bedenimize o güzel enerjilere yer açacağız. Sonra imgeleyeceğiz bedenimizde değişmesini, dönüşmesini istediğimiz yerleri. Sonra da bilinçaltı için ben bazı cümleler kuracağım ve sizler de bu cümleleri kendi içinizde tekrar edeceksiniz. Oldukça etkili bir meditasyon, kısa ama etkili olacak. Sizler de bu meditasyonu dik bir şekilde oturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Okey, hadi başlayalım o zaman. Şimdi gözlerini kapat ve omuzlarını geriye doğru al. Başını hafifçe yukarıya doğru çek. Sırtını yaslayabilirsin ve burundan nefes al ve nefes ver. Rahatla. Her nefes alıp verişinde bedenin daha da rahatlıyor. Rahatlıyorsun. Rahatla. Evet, şimdi benim kurduğum cümleleri kendi içinde tekrar et. Bedenimin rahatlamasına izin veriyorum. Zihnimin rahatlamasına izin veriyorum. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum. Evet, göz kapakların rahatlıyor. Yüz kasların olabildiğince rahat. Çene kemiğin rahat. Omuzların rahat. Karın bölgen rahat. Kalçaların, oturma kemiklerin rahat. Bacakların ve ayakların her nefes alıp verişinde daha da rahatlıyor. Rahatla. Rahatlık enerjisi seni güzelleştirir, auranı genişletir. Hayatına birçok insan çeker, başarılı olursun. Onun için rahatla. Bütün bedenin her nefes alıp verişinde gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve şimdi yalnızca ellerine odaklan, ellerini hisset.
Ve ellerinde, rahatlamış bedeninde, ellerinde güzellik enerjileri yarat. Böyle yüksek frekanslı enerjiler yarat ellerinde. Odaklan ve ellerinde güzel enerjiler yaratıyorsun. Güzellik enerjileri yaratıyorsun ellerinde. Odaklan, bağlantıdan kopma, ellerini hisset ve ellerinde güzellik enerjileri yarat. Ve şimdi ellerindeki bu güzellik enerjisinin bütün bedenine yayıldığını ve bütün bedeninin bu enerjiyle dolduğunu hisset. Ve ellerindeki bu enerji bedenine yayılırken bedeninde sevgiyi, şefkati hisset. Odaklan. Evet, bedeninde sevgiyi, huzuru hissediyorsun ve bu ellerindeki güzellik enerjisinin ellerinden bütün bedenine yayıldığını hissediyorsun. Ve şimdi imgele, bedeninde değişmesini istediğin yerlerin değiştiğini ve dönüştüğünü gör. Örnek veriyorum. E, dudaklarının daha dolgun olmasını istiyorsan dudaklarını dolgun gör. Burnunun daha küçülmesini istiyorsan bu şekilde imgele. Cildinin daha pürüzsüz, daha genç, daha güzel görünmesini istiyorsan şimdi bunları sevgiyle olmuş olarak gör. Örnek veriyorum, boyunun bile daha uzun olmasını isteyebilir ve bunu imgeleyebilirsin. Bağlantıdan kopmadan kendi güçlerine inanarak, sevgine, şefkatine inanarak bedeninde bu değişim enerjilerini gör ve değiştiğini, dönüştüğünü gör.
Ne istiyorsan gör. Evet, şu an yaratım enerjilerin güçlü. Bunları görerek meditasyonunda derinleş. Bağlantıdan kopma, gör bunları. Evet, bağlantıdan kopma. İstediğin değişimleri, dönüşümleri gör, hisset bunları. Bunlar olmuş olarak gör. Ve şimdi de bütün bedeninin ışıkla dolu olduğunu, auranın inanılmaz derecede güçlü olduğunu ve bu güzellik enerjisinin bedeninde pırıl pırıl parladığını gör. Yani o kadar pırıl pırıl parlıyorsun ki herkes tarafından fark ediliyorsun. Güzelliğin, etkileyici, etkileyiciliğin, auran o kadar ışıldıyor ki insanlar seni fark ediyor, görüyorlar ve sen de e, bunun hazzını yaşıyorsun. Evet, bedeninin ışıl ışıl parladığını görüyorsun şimdi. Işık dolusun, enerjin yayılıyor, genişliyor ve pırıl pırıl parlıyorsun. Ve benim kurduğum cümleleri şimdi kendi içinde tekrar et. Ben çok değerliyim. Değerli olma parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Güzelliğimin artmasına niyet ediyorum. Güzellik parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Enerjimin genişlemesine, güzelleşmesine niyet ediyorum. Auramın güçlenmesine niyet ediyorum.
Bedenimin nefes almasına izin veriyorum. Hedeflerimin kolaylıkla gerçekleşmesine niyet ediyorum. Bedenimle olan bağımın güçlenmesine niyet ediyorum. Huzurlu olmayı seçiyorum. Güzelliğimin artmasına niyet ediyorum. Kendi değerimi fark etmeme niyet ediyorum. Özgüvenimin yükselmesine izin veriyorum. Geçmişimin şifalanmasına, geleceğimin önünün açılmasına niyet ediyorum. Şimdi derin derin nefes al ve nefes ver. Ve hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Evet arkadaşlar, bu kısa ama etkili meditasyonu düzenli yaparak enerjinizin genişlemesine ve güzellikle dolmasına, e, izin verirsiniz. Ve, e, gerçekten zihin çok güçlü. Odaklandığınızda zihin, bedeninizde de değişimler yaratacaktır bu meditasyonun etkisiyle. Lütfen odaklanın, inanın kendinize, değerli hissedin, özgüveninizi fark edin. Bu arada lütfen eğer bu meditasyonumu yaptıysanız beni Instagram'dan takip etmeyi ve bu videomun altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güzelliklerle, mucizelerle dolu günler sizlerin olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.